Gündeme dair açıklamalarda bulunan CHP İlçe Başkanı Coşkun Karadağ, son günlerde en önemli gündem maddelerinden birinin andımız konusu olduğunu dile getirerek andımızı CHP iktidarı döneminde okullara ve halka yerleştireceklerini söyledi.
Bu ara arkadaşlarım biliyorsunuz tüm Türkiye'de son günlere doğru en fazlaki gündem maddelerinden bir tanesi andımız meselesi. Evet, andımızı mutlaka ve mutlaka bizim Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı dönemi içerisinde okullarımızda ve tüm halkımıza biz andımızı yerleştireceğiz ve andımızı kesinlikle okullarımızdan ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının zihniyetinden çıkartmayacağız. Yani bu zamana kadar kendilerine milli ve manevi değerlerin yüksek olduğunu iddia eden ne yazık ki merkezi hükümet bugün andımızı dahi yasaklama zihniyetine ulaşmıştır. Evet, Türk'üm demek, doğruyum demek, çalışkanım demek bir Türk insanı için Anadolu topraklarında misak-ı milli sınırlar içerisinde yaşayan herkes için ve Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün milliyetçilik konusunda, Türklük konusundaki açıklamalarının eşiğinde, birlikteliğinde biz gene andımızı Türkiye'mizde gerektiği yerlere koyacağız. TC'yi tabelalardan çıkartmaya kalkan ve Atatürk heykellerini bir takım kabartmalardan çıkartmaya çalışan zihniyeti de ben ayrıca kınıyorum.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'in Muharrem İnce'nin Memleket Hareketi'ne saflarına katılacağı iddialarıyla ilgili de konuşan Karadağ, CHP'nin iktidara en yakın olduğu dönemlerde bu söylentilerin olduğunu belirtti.
Tüm Türkiye medyasında yakışıksız bir takım sözler söz konusu. Bunların da başında Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek, işte o partiye geçecek, bu partiye geçecek gibisinden bir takım söylentiler, asılsız söylentiler söz konusu. Gene Sayın Başkanımızın dünkü yapmış olduğu açıklamada hepimizin malumu hiçbir yere gitmeyeceğini, kendisinin zikzak yapmadığı konusunda çok net bir şekilde açıklamaları var. Ama bütün bu olayların arkasında yatan asli nedense bence Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidara en yakın olduğu dönemler içerisinde bu tür söylentilerin ayyuka çıkması, asılsız söylentilerin ortaya atılması. Ama bu bizim gelişmemizi, büyümemizi ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarını kesinlikle gölgelemeyecektir.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın basit usule tabi küçük esnafın gelir vergisinden muaf tutulacağı açıklamasını da değerlendiren Karadağ, hükümetin gündemi değiştirmek için geçici olarak işe yarayan söylemlerde bulunduğunu söyleyerek, bundan önce maske dağıtımını beceremeyen hükümet şu an esnafa şirin gözükmek için 90 liralık yardımlarla pandemi sürecini iyi idare ettiği pozisyonuna girmeye çalışıyor ifadelerini kullandı.
Şu anki merkezi hükümet gündemi değiştirmek için çok palyatif bir takım söylemlerle beraber sanki Bu süreci çok iyi atlatmış, çok iyi idare eder pozisyonda kendisini koğuşlandırmaya çalışıyor. Maskeyi dahi dağıtamayan merkezi hükümet şu an esnafımıza şirin gözükmek için dediğiniz gibi 90 liralık küçük cüzi bir takım yardımlarla beraber ben bu süreci iyi idare ettim pozisyonuna girmeye çalışıyor. Şimdi şurası bir kesin arkadaşlar. Bakın şu an hepimizin aşağı yukarı bir yakını, bir dostu, bir arkadaşı, bir ablası, bir kardeşi bu Covid belasından zarar görüyor. Bizler zarar görüyoruz. Ülkemiz zarar görüyor. Arkadaş hala aşı konusunu aşamadık. Aşı konusunu bir defa aşmaz isek ekonomiyi rayra oturtmak çok zor. Yani özellikle Alanya'mızda turizmi ve tarımı canlandırmak, eski günlerine kavuşturmak çok çok zor. Yani bir takım palyatif işte 90 lira esnafa, basit usuldeki esnafa bir fayda sağladık gibisinden bunları örtmeye hiç ama hiç gerek yok.